Merhaba dostlar. Adventure kategorisinin rakipsiz lideri B M W R bin iki yüz elli G S'in pabucu dama mı atılıyor? Neden böyle söylüyoruz? Çünkü bugün incelemesini yapacağımız modelin G S için dişli bir rakip olacağını söyleyebiliriz. iki bin yirmi iki model Tiger bin iki yüze ciddi dokunuşlarda bulunan Triumph mühendisleri bir önceki modelin memnuniyetsizlik yaratan noktalarına iyileştirmekle kalmamışlar. Bunu yaparken hedeflerine B M W bin iki yüz elli G S'i almışlar. Bunu nereden anlıyoruz dostlar? Motosikletin özelliklerini anlatırken sürekli G S bin iki yüz elliye atıfta bulunuyorlar. Şimdi gelin isterseniz yeni Tiger bin iki yüzde neler değişmiş ve hangi özellikler bu motosikleti bu kadar iddialı yapıyor birlikte bakalım. Ama önce kanalımıza abone olmayan dostlarımızı kanalımıza abone olup bildirim uyarılarını açmaya bekliyoruz. Tiger bin iki yüz tecrübesi olan dostlar bilirler. Motorun en şikayetçi olunan noktası özellikle şehir içi kullanımlarda ağır ve kontrolü zor olmasıydı. İşte burada dostlar yeni Tiger bin iki yüz yirmi beş kilo kadar hafifletilerek yeni motosikletin daha çevik olması hedeflenmiş. Bu noktada ağırlıkla birlikte motosikletin motorunun da tamamen yenilendiğini belirtelim. Yenilenmiş T-plan crank yapısına sahip motor düşük hızlarda ve arazide iki silindirli motorun çekişini verirken yüksek süratlerde üç silindirin hız ve konforunu sağlıyor. Triumph mühendisleri yine yeni Tiger bin iki yüzü Afrika Twin'lerde de gördüğümüz gibi kullanım amacına göre sınıflara ayırmışlar. Temel kategoride üç sınıf karşımıza çıkıyor dostlar. Birincisi G T serisi. G T serisi G T ve G T Pro olmak üzere ikiye ayrılıyor. Her ikisinde de tur sürüşlerine uygun önde on dokuz inç, arkada ise on sekiz inç alaşımlı jantlı tekerler bulunuyor. Her ikisinde de yenilenmiş semi aktif iki yüz milimetre hareket mesafesine sahip Showa amortisörleri görüyoruz. Yine Tiger bin iki yüzün en yakın rakibi yani G S'ten on yedi kilogram daha hafif olduğunu da bu noktada belirtelim. Yine Tiger bin iki yüz Rally Pro'ya gelecek olursak dostlar, bu motosiklette kullanım amacına uygun olarak önde yirmi bir inç, arkada on sekiz inç tel jantlı Ve tubeless lastikli tekerleri görüyoruz. Depo kapasitesi ise yine diğer modelde olduğu gibi yirmi litre. Arazi ağırlıklı olması sebebiyle Rally Pro'nun önde kullanılan amortisörlerinin hareket mesafesi iki yüz yirmi milimetre olarak ayarlanmış. Yine bu amortisörler off-road ve on-road olarak da ayarlanabiliyor. Son olarak Explorer olarak adlandırılan sınıf geliyor dostlar. Explorer modeli ise G T Explorer ve Rally Explorer olarak ikiye ayrılıyor. Explorer'ların diğer Tiger bin iki yüz modellerinden en büyük farkı otuz litrelik depo hacimleri. Burada yine G T Explorer'ın kendi kategorisindeki motosikletler arasında otuz litrelik tank kapasitesine sahip tek motosiklet olduğunu da belirtelim. Ayrıca Explorer modellerinde arka kör nokta radarının da standart olarak yer aldığını söyleyelim. Gelin şimdi isterseniz Tiger bin iki yüzün teknik özelliklerinde ne gibi değişiklikler yapılmış onlara birlikte bir bakalım. Yeni Tiger bin iki yüzün üzerinde kullanılan bin yüz altmış santimetre küp hacmindeki motor yüz kırk dokuz beygir gücü güç üretiyor ki bir önceki modeline göre dokuz beygir daha güçlü olduğunu söyleyelim. Ürettiği torka bakacak olursak yedi Newton metre artışla yüz otuz Newton metreye çıkarılmış. Burada tabii ki önemli olan bu yenilenmiş olan motorun motosikletin değişik şartlardaki sürüşlerine nasıl katkı yaptığı. Burada T-plan krank yapısı ile üç silindirli motor düzensiz ateşleme sırası sayesinde düşük hızlarda güç ve tork geliştirirken yüksek hızlarda ise konforlu bir sürüş sağlıyor. Bu düzensiz ateşleme sistemi motosiklete ayrıca karakteristik bir egzoz sesi de kazandırmış. Yine yeni motorun parçaları önemli ölçüde hafif ve kompakt yapıda tasarlanmış. Yeni Tiger bin iki yüzde yeni nesil hafif şasi çerçevesi kullanılmış ve buna bağlı alüminyum alt çerçeve ve yolcu ayaklık bağlantıları ile birlikte alüminyum yakıt deposu motosikletin ağırlığının azaltılmasına önemli bir katkı sağlamış. Bununla da yetinilmemiş, yeni tasarlanmış salıncak kolunun benzersiz Trilink tasarımı ile birlikte daha hafif ve stabil bir yapıyı sunması sağlanmış. Yine yeni Tiger bin iki yüzlerde dostlar motosikletin yapısına uygun Metzeler lastikleri de görüyoruz. Toplam ağırlık tasarrufu ve optimize edilmiş ağırlık merkezi ile yeni Tiger bin iki yüzün daha hafif ve çevik hissedilmesi hedeflenmiş. Arkada kullanılan semi aktif ön yükleme ayarlı Showa amortisör sürüşün gerektirdiği ayarları otomatik olarak yaparken ayrıca kullanım modlarına göre de ayarlama yapıyor. Fren sistemine baktığımızda motosiklet üzerinde konumlandırılan Brembo kaliperlerle birlikte viraj A B S'si ve çekiş kontrolü ile birlikte maksimum sürüş güvenliği hedeflenmiş. Explorer modellerinde arkaya radar sistemi konumlandırıldığından bahsetmiştik dostlar.
Bu radar sistemi sayesinde şerit değiştirme esnasında sürücüye kör nokta uyarısı yapılması sağlanmış. Yeni Tiger bin iki yüzde yedi inçlik T F T ekran, anahtarsız çalıştırma, depo kapağı, Shift Assist G T modelleri haricinde standartta yer alıyor. İsteyenler Shift Assist özelliğini G T modelleri için de ayrıca satın alabiliyorlar. Yine motosiklet üzerinde dostlar, viraj aydınlatması ve gündüz farlarının da yer aldığı full L E D aydınlatma sistemi konumlandırılmış. Ancak burada viraj aydınlatmasının G T modellerinde bulunmadığını belirtelim. Yeni Tiger bin iki yüzde modele bağlı olarak gaz tepkimesi, A B S ayarı, çekiş kontrolü ve süspansiyon ayarını etkileyen altı adede kadar da sürüş modu bulunuyor. G T modellerinde opsiyon olarak elcik ısıtmanın ve tüm modellerde yokuş kalkış desteği ve hız sabitleme sisteminin bulunması bu motoru ciddi bir rakip yapıyor diyebiliriz. Eğer Explorer modelini tercih ederseniz dostlar, bu saymış olduğumuz özelliklere ilave olarak sürücü ve yolcu koltuk ısıtma ve lastik basınç göstergesine de sahip olmuş oluyorsunuz. Evet dostlar, buraya kadar dilimiz döndüğünce yeni Tiger bin iki yüzün yeniliklerini ve özelliklerini sizlerle paylaşmaya çalıştık. Şimdi geldi sıra bu motosiklete sahip olmak isteyenler için fiyat ve temin konusuna. Fiyat için güncel listeyi hemen paylaşalım. Peki motoru beğendik ve paramızı denkleştirdik ve bu motoru satın almak istiyoruz. İlgili firmadan ilk partinin Nisan ayı içerisinde ülkemizde olacağı bilgisini aldık. Ancak diğer Triumph modellerinden tecrübe ettiğimiz üzere eğer bu motoru satın almak istiyorsanız elinizi çabuk tutmanız gerekiyor. Yoksa bu motora sahip olmak için aylarca bekleyebilir ya da tercihinizi başka bir motordan yana kullanabilirsiniz. Evet dostlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Bu bölümde sizlere tamamen yenilenen Tiger bin iki yüzün özelliklerini ve yeniliklerini paylaşmaya çalıştık. Eğer bölümümüzü beğendiyseniz lütfen videodan çıkmadan önce beğeni butonuna basmayı unutmayın. Ve tabii ki kanalımıza hala abone değilseniz ya da bu videoyla kanalımıza rastladıysanız kanalımıza abone olup bundan sonraki bölümleri kaçırmamak adına bildirim uyarılarını da açmayı unutmayın. Hayat motorla güzel, motorla kalın, hoşça kalın. Yeni bir bölümde görüşmek üzere.